Herkese merhaba benim güzel YouTube ailem. Kanalıma hoş geldiniz. İşten çıktım, bu yüzden biraz yorgunum. Yüzüme yansımıştır belki. E, geldim, hızlıca üstümü değiştirdim. Ablamın yazlığına gideceğiz arkadaşlar bu akşam. Babamla annem bizi götürecek, bırakacak. Onlar dönecek. Biz ablamla bir gece kalacağız. Bugün günlerden pazartesi. Ben haftada dört gün çalışıyorum. Önceki videolarımı izleyenler bilir arkadaşlar. Hafta sonu çalışmıyorum. Bir de salı günü çalışmıyorum. Yarın salı günü olduğu için de rahatça gidebiliyorum. Ee, salı akşamı döneceğiz. Yani bir gece kalmış olacağız. Ablamın yazlığında güzel bir gün geçireceğimize inanıyorum. Ee, ablam, yeğenim, oğlum, dördümüz tek olacağız. Bu yüzden eğlenceli geçeceğini düşünüyorum. Ee, böyle bir açılış yapayım istedim. Size de yazlıktan o bir günü çekeceğim inşallah. Arkadaşlar biz Silivri'ye geldik. Silivri'de teyzemin yazlığı var. Ona da uğrayacağız. Bir kahve içip ablamın yazlığına geçeceğiz. Herkese bir sonraki günden merhaba arkadaşlar. Hayırlı sabahlarınız olsun. Arkadaşlar bu sabah güne sabah altıda uyandım. Böyle gün doğumuyla uyandım. Bu fırsatı da kaçırmak istemedim. Oğlum Ömer Alparslan uyuyordu. Kendime hemen güzel bir kahve yaptım. Alt kata indim ve böyle sessiz sakin bir şekilde kafa dinleyerek kahvemi içiyorum. İnanılmaz güzel bir hava var ve çok keyifli. Şimdi ablamın bahçesine indik ablamla. Buradan domates, biber, sebze toplayacağız. Size de şöyle çekeyim. Birçok şey var. Burada şeftali ağacı var. Şöyle domatesler, biberler. Maşallah dolu. Burada nektar ağacı var ama daha henüz olmamış. Şeftali var. Ayva var, elma var, üzüm yaprağı var. Şöyle dolmalık biberler var. Şöyle patlıcanlar var.
Aynen, çık sonra ben toplarım.
Evet, ablam sepeti doldurdu.
Benim
Ya buradaki ayakları görüyor musunuz? Çok tatlı. Birkaç saat sonra havuza gireceğiz. Değil mi oğlum? Şimdi şöyle bir alıştırma yapayım istedim. Böyle üzüm de vermiş. Bunlar kırmızı biber. Kızaracaklar. Evet, şimdi fasulye toplayacağız.
Benim anneye bakayım, çok çıkarsa biraz verin, kendime şey yapayım ki dolaba koyayım. Çünkü bırakmıyor bana.
Aynen. Yok ya, bir de buranın fasulyesi bayağı lezzetli oluyor abla. Ablamın bahçesinden biberleri, domatesleri topladık. Kahvaltıya teyzemler ve kuzenim gelecek. Ee, onlara güzel bir kahvaltı hazırlayacağız inşallah. Şimdi bunları kızartacağım ben. Arkadaşlar size şöyle tesettür mayomu da boydan göstermek istedim. Havuzun etrafı çevrili. Ee, çok rahat girebiliyoruz. Kimse görmüyor. Ben size şöyle mayomu göstermek için sadece giydim. Biraz sonra çıkaracağım rahatça girmek için. Mayom bu şekilde çok güzel. Hani böyle tesettüre gayet uygun. Evet arkadaşlar, Ömer Alparslan da hazır. Evet, gel merdivenlerden. Şimdi havuzdan çıktık. Şöyle güzel bir keyif kahvesi içeceğiz. İnşallah böyle güzel köpüklü olur.
Oyunda.
Ömer Alparslan keyif yapıyor.
Bombaları güzel, araçları da güzel. Büyüleri çok da iyi sayılmaz. İdare eder ya. En sevdiğim savaş büyüsü saatli bomba.
Dondurması hiçbir zaman eksik değil.
Bir de şu iyileştirici araçı var ya.
Dondurma yiyor. Arkadaşlar biz oğlumla uyurken ablam böyle yemeği hazırlamış. Şimdi afiyetle yiyeceğiz değil mi oğlum? Anlat. Evet, su. Havuz orası. Bir bana bakar mısın? Ya sen çok güzelsin. Evet. Şimdi hazırlandık. E, bir yarım saat sonra falan çıkacağız. Artık İstanbul'a dönüyoruz. Eniştem gelip bizi alacak.
Çıkmadan önce şu yan taraflarda e, ayçiçek tarlası var arkadaşlar. Sizlere çekmeye çalışacağım. Doğrusu şimdi hemen çıkayım istedim, çekeyim. Ama e, köpekler çok fazla vardı, korktum. O yüzden içeri geri girdim. Ablamla beraber çıkıp çekeceğim inşallah. Ayçiçek tarlasını ne yazık ki çekemedim. Başka bir zaman inşallah. Bu videonun kapanışını burada yapıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım keyifle izlersiniz.